Selamlar canikolar. Bugün çok acayip bir tarifle <laughs> geldim. Kristal mantı yapıyoruz. İşte şöyle.
Önce havucumuzu ve kabağımızı rendeliyoruz. Üzerine tuzunu koyup bir kenara alıyoruz. Sonra mor lahanamızı parçalara bölüyoruz ve ocağa gönderiyoruz. Suda kaynatıyoruz. Lahana rengini verdikten sonra içindeki lahanaları alıp bir köşeye koyuyoruz. İçine bir yemek kaşığı limon suyu koyup karıştırıyoruz. Buğday nişastası, mısır nişastası, tuz ve şekeri üzerine de bu suyumuzu koyuyoruz. Bir hamur elde ediyoruz. Hamurun üzerine bir kaşık yağ koyuyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Sonra bir streçe sarıp on dakika dolapta bekletiyoruz. Hamuru dinlendirirken iç harcımıza yağ, tuz, karabiber, taze soğan ve ceviz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Dinlenen hamurlarımızı rulo haline getirip küçük küçük kesiyoruz. Sonra bu hamurları yuvarlıyoruz. Avcumuzun içerisinde birazcık açıp sonra merdane yardımıyla açmaya devam ediyoruz. İç harcımızı yerleştiriyoruz ve hamurun dört köşesinden birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz hamurları en dipten yukarıya doğru parmaklarımızla kapatarak, yani şekil vererek yukarıya doğru taşıyoruz. Sonra yine dipten hamurları birbirine yapıştırıyoruz. Her yaprak için aynı şeyi yapacağız. Sonra alttan birazcık sıkarak şekil vereceğiz. Tencereye su koyuyoruz. Üzerine buhar aparatımızı koyuyoruz. Kesinlikle mantılara su değmemeli. on on üç dakika kadar pişiriyoruz. Çıkardıktan sonra üzerine birazcık zeytinyağı sürüyoruz ve servis ediyoruz. Neden misafirlerimizi şaşırtmayalım, değil mi? Gerçekten çok lezzetli olmuş. Afiyet olsun. Ben bile bu kadarını beklemiyordum <laughs> gerçekten.